Her olayda kendini suçlama psikolojisi nedir?
Ee, şimdi şöyle, biz e, başkaları bize kızmasın diye küçükken kendimizi suçlamayı öğreniyoruz. Yani başkasından önce kendim kendimi döveyim de <laughs> başkası kızamasın gibi bir hareket bu. Bir de kendimizi sanki böyle öğreniyor zannediyoruz. Yani suçlarsam, kendimi yargılarsam kendime daha çok oturtmuş olurum o yanlış davranışı yapmamayı zannediyoruz. Halbuki öyle değil. Eee, kendimizi suçlamak böyle kafanı açıp içine bir kova asit dökmek gibi zararlı bir şey. Eee, ve hiç yapmamak gerekiyor. Bunu aşabilmek için ben kendi yaptığım her şeyi, yaşadığım her şeyi ve yaptığım her şeyi kendim onaylıyorum diye böyle günlerce tekrarlamıştım ben. Hatta bir şeyden dolayı işte mesela bu çamaşır bu makinede bilmem ne derecesinde yıkanır mı dendi de evet ben yıkadım böyle olmuş diye ben yaptım, ben yaptım diye e, dolaştığım günleri hatırlıyorum. Kendinizi onayladığınız zaman içeriden o e, kabul, kendimi olduğum halimle kabul etme hissi yükseldiği ve arttığı zaman insanlar da sizi suçlamıyor. Yani siz kendinizi suçlamayınca insanların da aklına sizi suçlamak gelmiyor. Otomatik ben ne kadarsam herkes o kadar, tam da bu demek.